Selam. Hayallerimiz yoktan yaratılmıyor. Hayalini kurduğun her şey aslında olasılıklar içerisinden ruhunun titreştiği, uygun gördüğü ve onunla rezonansa geçtiği alanlardır. Yani hayallerin aslında hayal değil, senin için bir hatırlayıştır. Senin en iyi versiyonlarından bir tanesi ya da birkaç tanesi o hayalleri zaten yaşadığından dolayı sen burada o rezonans alanlarını hissediyorsun ve sanki hayal kuruyormuşsun gibi geliyor sana. Halbuki bunların hepsi birer hatırlayış. Yani sen hayalini kurduğun her şeyi bir yerlerde zaten yaşıyorsun. Bu net bir bilgidir sevgili arkadaşlar. Bu sebeple hayallerine hayal değil hatırlayış olarak bakarsan, ben bunları zaten yaşadım ve gerçekleştirdim inancında kalırsan, onların titreşim alanında sabit bir şekilde yürümeye devam edersin ve an enerjisi seni hayalini kurduğun titreşime taş